Selamlar, bu videomuzda problemler soru çözüm serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaş problemleriyle karşınızdayız. Sizler de hazırsanız sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk sorumuz şu şekilde. 40 yaşındaki bir baba oğlunun bugünkü yaşındayken oğlunun doğmasına 12 yıl vardı. Buna göre baba ile oğlunun yaşları toplamı kaçtır? Bir adet babamız, sayfamızı biraz daha düzeltelim. Bir adet babamız, bir adet de oğlumuz var. Babamız 40 yaşında. Oğlunun doğmasına daha 12 yıl varmış. Buna göre baba ile oğlun yaşları toplamı kaçtır? Yaş farkına K desek, baba oğlunun bugünkü yaşındayken oğlunun doğmasına 12 yıl vardı. Oğlunun bugünkü yaşındayken o halde aradaki yaş farkı kadar geriye gitmemiz gerekiyor. 40 eksi K diyebiliriz. Babasının oğlunun yaşında olduğu yıla. Peki o halde oğlunun doğmasına 12 yıl vardı. Yani buradayken oğlunun doğmasına daha 12 yıl vardı. Yaş farkı o zaman babasının yaşı artı 12 kadar diyebiliriz. Burası da yine K'ya eşit olacak. Peki o halde buna göre baba ile oğlun yaşları toplamı kaçtı? Buradaki denklemi düzenleyelim. 52 eşittir 2K çıkıyor buradan. Devamında da o halde K eşittir 26 diyebiliriz. Baba ile oğlun yaş farkı 26'ymış. Peki buna göre baba ile oğlun yaşları toplamı kaçtır? Yaş farkı 26 ise baba 40 yaşındaydı. 40'tan da 26'yı çıkartıyoruz. 14 yaşında da oğlu var o halde. 26 ile de 14'ü topladığımızda bize ikisinin baba ile oğlun yaşları toplamı. 26 ile 14'ü toplamayacağız. Babanın yaşı ile oğlunun yaşını toplayacağız değil mi? Oğlu 14 yaşında bulduk. 54 ikisinin yaşları toplamı diyebiliriz. Peki 40 eksi K'yı nereden yazdık? Baba oğlunun yaşındayken yaş farkına K diyorsak oğlunun yaşındayken 40 eksi K kadar yıl önce yani. Oğlunun doğmasına o zaman 12 yıl varsa babanın yaşı artı 12 yıl kadar aralarındaki yaş farkı vardır dedik ve yaş farkına başta K demiştik. O halde bu K'ya eşit olacak deyip yaşlarının toplamını bulduk daha sonrasında. Sıradaki sorumuz şu şekilde. 19 AB yılında doğan Ali'nin 2013 yılındaki yaşı doğum yılının rakamları toplamının 5 fazlasına eşittir. Buna göre Ali'nin 2015 yılındaki yaşı kaçtır?
Şimdi Ali'nin 2013 yılındaki yaşı diyorsa Ali 19 AB'de doğmuştur. 2013 yılındaki yaşı nedir o halde? 2013 eksi 19 AB'dir. Bu neye eşitmiş? Doğum yılının rakamları toplamının 5 fazlasına. Doğum yılı 19 AB ise rakamları toplamı 1 artı 9 artı A artı B artı 5 diyebiliriz. Buna göre Ali'nin 2015 yılındaki yaşı kaçtır? Bu denklemle biraz oynayalım o halde. Şimdi bu şekilde bir yere varamayız. O yüzden ne yapalım? Basamaklarını ayıralım. Şurası 2013 gelecek zaten. 2000 artı 10 artı 3 diye ayırabiliriz rakamlarını. Eksi, eksi dağıtıyoruz. Eksi 1000, eksi 900, eksi A, eksi B. Karşıdaki tarafı da düzenleyelim. Burası 15 çıkacak. 15 artı A artı B oldu bu taraf. Devam ettiğimizde şurası 1900 ediyor. 2000'den 1900 çıktığında şöyle şuradan 100 kaldı. Buradan 13 var. Ya direkt 113 yazabiliriz buraya. 113. Eksi A eksi B. 13'ü de kullandık. Eksi A eksi B'yi de kullandık. Karşı taraf zaten 15 artı A artı B. Düzenlenmiş hali en son bu kadar oluyor. Ne yapalım? A'lar B'ler bir tarafa, 15 bir tarafa gönderelim. 113'ten 15 çıkarttığımızda karşı tarafta 2, bir dakika bir yerde hatamız var. Çünkü 1900 ve A, B sayılarını basamağına ayırdığımızda şurası 10A etmesi gerekiyor. Şurayı hemen silelim. Nasıl ayıracağız? 1900, yani şöyle 19 AB'yi 1000 A, bir dakika. Hemen düzeltiyorum. Sakin olalım. 19 AB yılında doğan. Bu tarafta basamak çözümlemesi yaptık. Karşı taraf doğum yılının rakamları toplamının 5 fazlasıydı. O halde 1 artı 9 artı A artı B. Burada bir sıkıntı yok. Burayı yanlış ayırmadık. Şurayı yanlış ayırdık. Burası eksi 10A eksi B olacak. Neden? Çünkü 19AB'yi ayırdığımızda eksi 10A. Çünkü A sayımız onlar basamağında, eksi B, B sayımız birler basamağında. Değil mi? Buralarda hata yapmayalım. Eşittir. 1 artı 9 artı A artı B'de hata yaptıysak hemen gidip düzeltelim. Şurada da artı 5'imiz var.
Evet, şurası o halde düzelttiğimiz haliyle eksi 10A eksi B olacak. Peki sayılarda sıkıntımız yok. Bilinmeyenleri karşı tarafa attığımızda tekrar düzenlememiz gerekecek. Burası eksi 10A'ydı. Karşıya attık 11A. Eksi B karşıya attık. Artı 2B olarak gitti. 113'ten de 15'i çıkarttığımızda kaç kalıyor? Hemen bakalım. Buradan 8, buradan da 9, 98 eşittir. 11A artı 2B olacak şekilde A ve B rakamlarını arıyoruz. A'ya 9 verirsek direkt 99 oluyor. A'ya 8 verelim. 88. Karşı taraf 98'e eşit. Bir adet 10 sayımız eksik. 5'i de 2 ile çarptığımızda 10 sayımızı elde ediyoruz. 88 artı 10'dan 98 sayısını bulduğumuza göre A8 B5 diyebiliriz. Sorumuzda neyi soruyor? Ali'nin 2015 yılındaki yaşı. Ali ne zaman doğmuştu? 19 AB yılında doğmuştu. A yerine 8 yazıyoruz. B yerine 5. Ali 1985 yılında doğmuş o halde. 2015 yılındaki yaşını nasıl bulacağız? 2015, 1985. Çıkartıyoruz. Kaç çıkıyor Ali'nin yaşı? 30. Evet, Ali'nin yaşı 30 çıkıyor. O halde basamak çözümlemesi yaparak denklemimizi kurduk ve daha sonrasında da Ali'nin yaşını elde etmiş olduk 2015 yılındaki. Sıradaki sorumuza geçelim. Bir annenin yaşı iki kızının yaşları farkının 6 katından 12 fazladır. Bir adet annemiz var. İki tane de kızı var. Yaşları farkı K kadar olsun. Annenin yaşı kızları yaşının farkının 6 katından 12 fazla. O halde annenin yaşını 6K artı 12 diyebiliriz. 4 yıl sonra annenin yaşı ile kızının yaşları farkının 8 katına eşit olacaktır. Daha doğrusu şu cümle şu şekilde daha doğru olurdu sanırım. 4 yıl sonra annenin yaşı kızlarının yaşları farkının 8 katına eşit olacaktır. Evet, o halde 4 yıl sonra hemen şuraya artı 4 yıl geçmiş diye yazalım. 6K artı anne 4 yaş daha alacak. 6K artı 16 olacak o halde annenin yaşı. Peki kızlarının yaşının farkı değişir mi? Yaş sorularında yaş farkının sabit kaldığını unutmamamız gerekiyor. O halde kızların yaşlarının farkı hala K. Kızlarının yaşlarının farkının 8 katına eşitmiş. 4 yıl sonraki yaşı. Buradan 16 eşittir 2K.
8 eşittir K diyebiliriz. Peki K'yı bulduk. Annenin bugünkü yaşı. Bugün ilk başta kurduğumuz denklemde 6K artı 12 idi. 6 çarpı K yerine 8 yazıyoruz. Artı 12 dediğimizde 48 artı 12'den 60 yaşında çıkacak o halde anne. Yani bu soruda bizden aslında bilmemiz istenen şey yaş farkının sabit kaldığı diyebiliriz. Sıradaki sorumuz şu şekilde. Arda ile Burcu'nun yaşları toplamı 36'dır. Arda, Burcu'nun yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı 48 olacaktır. Buna göre Arda bugün kaç yaşındadır diye soruyor. Bir adet Arda'mız, bir adet Arda'mız, bir adet de Burcu'muz var. Arda Burcu'nun yaşına geldiğinde. Peki birine A birine B diyeceğiz şimdilik. Arda Burcu'nun yaşına geldiğinde yani A'nın biz B olmasını istiyoruz. Ne kadar yıl geçmesi gerek? A'yı öncelikle yok ediyoruz. Eksi A kadar yıl geçecek öncelikle. Peki A'yı yok ettik. 0 yaşında mı olacak? Hayır. B yaşında olmasını istiyoruz. O halde B'yi de ekliyoruz. Yani B eksi A kadar yıl sonra Arda B yaşında olacak. Peki bu kadar yıl geçtiğinde B eksi A kadar yıl geçtiğinde Burcu kaç yaşında olacak? 2B eksi A yaşında olacak. X'in yaşları toplamı da bu en son elde ettiğimiz yılda 48 olacakmış. Arda B yaşında. Burcu da 2B eksi A yaşında. Yaşları toplamı 48 olacak. O halde 3B eksi A eşittir 48. En başta yaşları toplamı 36 idi. A artı B de 36. Arda bugün kaç yaşındadır diyor. A'yı bulmak istiyoruz ama zaten yukarısı eksi A, aşağısı artı A. Biz bunları taraf taraf tarafa topladığımızda A'lar gidecek. B'yi bulalım, oradan A'yı çekeriz. Taraf tarafa nasıl topluyoruz? Bu arkadaşlar birbirini götürüyor. 4B eşittir. Bakalım 84 geliyor sanırım. B de 21 geliyor. O halde 36'dan da 21'i çıkarsak şuradaki denklemde çünkü A artı B 36. B'yi 21 bulduk. A kaçtır? 15 mi? A'yı da 15 bulduk. Bize de zaten Arda'nın bugünkü yaşını yani başta söylediğimiz A sayısını soruyordu. Arda o zaman bugün 15 yaşındadır diyeceğiz. Sıradaki sorumuza geçelim. Sıradaki sorumuz şu şekilde. Ahmet Samet'ten 2 yaş büyüktür. Ahmet, Samet'in şimdiki yaşındayken kardeşi Mehmet'in doğmasına 2 yıl vardı. 5 yıl sonra üçünün yaşları toplamı 25 olacağına göre Mehmet doğduğunda Ahmet kaç yaşındaydı? Şimdi 3 tane Ahmet, Samet ve Mehmet isimli arkadaşımız var. Ahmet, Samet'ten 2 yaş büyüktür. Samet'e A desek Ahmet'e A artı 2 diyeceğiz. Daha ortada Mehmet yok. Ahmet, Samet'in şimdiki yaşındayken, yani A artı 2'nin ben ne olmasını istiyorum? A olmasını istiyorum. O halde 2 yıl öncesinden bahsediyorum. Ne diyelim? 2 yıl önce diyelim şuraya. 2 yıl önce Ahmet, evet, Samet'in yaşında oluyor. Peki Samet kaç yaşında oluyor? A eksi 2 yaşında oluyor. Mehmet burada sahneye çıkıyor. Diyor ki kardeşi Mehmet'in doğmasına 2 yıl vardı. Mehmet daha yok ama doğmasına 2 yıl var. Peki sorunun devamında ne soruyor bize? 5 yıl sonra üçünün yaşları toplamı 25 olacağına göre. Yani şimdiki zamandan 5 yıl sonraya gideceğiz. Az önce 2 yıl önceye gelmiştik. Mehmet'in doğmasına da daha 2 yıl vardı. Şimdiki zamanımıza geri döndük. Ahmet A yaşında, pardon Samet A yaşında, Ahmet A artı 2 yaşındayken. Şurası şimdiki zamanımız. Şimdiki zamanımızdan 5 yıl sonra Ahmet A artı 2 artı 5'ten ya da direkt yazalım. Sonrasında düzenleriz. Samet de A artı 5 yaşında olacak. Şurası Ahmet, şurası Samet. Peki şimdiki zamanımızdan 5 yıl sonra, yani şuraya 5 diyelim. 5 yıl sonra Mehmet kaç yaşında olacak? Öncelikle 2 yıl önce Mehmet'in doğmasına 2 yıl daha vardı. Sonrasında ne oldu? Yani 2 yıl önce 2 yıl vardı. 2 yıl sonra şimdiye döndük. O halde şu şimdiki zamanda Mehmet doğmuş oldu. Mehmet bu zamanda doğdu. Çünkü 2 yıl önce Mehmet'in doğmasına 2 yıl vardı. 2 yıl sonra Mehmet doğmuş olacak. 5 yıl sonra o halde Mehmet tam olarak 5 yaşında olacak. Hepsinin yaşları toplamı 5 yıl sonra 25 olacakmış. Hepsini toplayalım. 2A artı 5, 10, 15, 17 eşittir 25 geliyor. 2A o halde 8 geliyor, değil mi? A da 4 gelecek. Bize zaten Mehmet doğduğunda Ahmet kaç yaşındaydı diyor. Mehmet doğduğunda şimdiki zaman dilimindeydik. Ahmet de o zaman da A artı 2 yaşındaydı. O halde Ahmet diyoruz. 4 artı 2'den 6 yaşındaydı diyebiliriz. Sıradaki sorumuza geçelim.
Sıradaki sorumuz şu şekilde. Gülsüm'le Bülent'in ikisinin doğum yılları toplamı 4000, ikisinin doğum yılları farkı 10'dur. Burada doğum yılından bahsediyoruz değil mi? Ortada şu an bir yaş yok. Birbirleriyle evlendiklerinde 20 yaşından büyük olduklarına ve bugün 20. evlilik yıl dönümlerini kutladıklarına göre bugün en az hangi yıl içindedirler? Şimdi ikisinin doğum yılları 4000, yani Gülsüm'ün doğum yılı ve Bülent'in doğum yılını temsilen G artı B'nin 4000'e eşit olduğunu söyleyelim. Doğum yıllarının farkı da 10. Evet, yine G ve B'yi kullanabiliriz. G eksi B'nin de 10 olduğunu söylüyor. Şuradan eşittir 10 diyelim. Daha düzgün yazalım. Burada iki bilinmeyen iki tane denklem var. Yani aslında bir denklem sistemi var elimizde. Bunları taraf tarafa topladığımızda Gülsüm'ün ve Bülent'in doğum yılını bulabiliriz. Tamam, bulalım. Bu bilgiyi de kullanacağız ileride. 2 tane G eşittir 4010 ise G eşittir 2005 çıktı. Gülsüm'ün doğum yılı 2005'miş. Gülsüm artı Bülent'in doğum yılı 4000 ettiğine göre 4000'den de hemen 2005'i çıkartalım. Buradan ne geldi? 1995 geldi. Tamam, bu da Bülent'in doğum yılı. Bülent de 1995 yılında doğmuş. Şurayı silebiliriz. Bulduk sonuç itibariyle Bülent'in de doğum yılını. Evlendiklerinde 20 yaşından büyük olduklarına göre. Şimdi 20 yaşında olsalardı Gülsüm için 20 yaşında olsaydı 2025 yılında olacaktı. Bülent için 20 yaşında olsaydı, şurayı hemen ekleyelim. 15 mi ediyor? 2015 yılında olacaktı. Şimdi ikisi de evlendiklerinde 20 yaşından büyük olacaklar. Şimdi Bülent 20 yaşında 2015 yılındaymış. Gülsüm 20 yaşında 2025 yılındaymış. İkisinin de büyük olmasını istiyorum. Gülsüm daha küçük olduğu için ikisinin de 20 yaşından büyük olduğunu garantilemek adına Gülsüm'ün 20 yaşından büyük olduğunu garantilesem yetecek bana, değil mi? Çünkü Gülsüm daha küçük. Gülsüm 20 yaşından büyükse Bülent Haydar 20 yaşından büyük oluyor. O halde 20 yaşından büyükseler 2025 değil, çünkü 2025'te tam 20 yaşında oluyor. 2026 yılında evlendiler diyebiliriz. Çünkü soruda bize en az diye soruyor ya. O halde verebileceğimiz en küçük sayıyı veriyoruz. 20 yaşından bir büyük olduğunu 2026 yılını alabiliriz evlendikleri yıl olarak. Şuraya şey diyelim, evlendikleri yıl.
Evlendikleri yıl 2026 diyebiliriz. Ve diyor ki bugün 20. evlilik yıl dönümlerini kutladıklarına göre, yani 2026'ya bir adet 20 daha ekleyelim. 2046 diyebiliriz. Şu an en az 2046 yılı içindedirler o halde. Sıradaki sorumuza geçelim. Sıradaki sorumuz şu şekilde. 20 farklı yaştan olan kişilerin oluşturduğu 7 kişilik bir grupta tüm kişilerin yaşları toplamı 107. Farklı olan yaşlar arasındaki fark 3. Şimdi öncelikle iki farklı yaş varmış. Bu 7 kişi ya B yaşında ya da B artı 3 yaşında diyebiliriz. Çünkü yaşları arasındaki fark 3'müş. Yaşı büyük olan gruptaki kişi sayısı en çok kaçtır? Ya B ya da B artı 3 yaşındalarsa kesinlikle 7 tane B var o halde. Ne kadar 3 olduğunu bilmiyorum. 3x diyelim. Yani kaç kişinin büyük olduğunu bilmiyorum. Kesinlikle 7 tane B sayısını toplayacağım ama 3 sayısını kaç kere toplayacağımı bilmiyorum. Ona da x diyelim. Yani x tane büyük kişi var. Zaten yaşı büyük olan gruptaki kişi sayısı en çok kaçtır diye soruyor. Tüm kişilerin yaşları toplamı da 107'ymiş. Tamam. Bize ne lazım? Hangi bilgiyi kullanabiliriz başka? 7 kişi var bu grupta. Bu da önemli değil mi? 7B artı 3x. Yani büyük olan kişi sayısı x yani kesinlikle 7'den küçük olacak. Şimdi x'e 1 verelim. X'e 1 verdiğimde şurada bakalım. 7b eşittir. X'e 1 verdiğimde burası 3 oluyor. 3 karşıya attığımda 104 elde edeceğim. 7b eşittir 104. 104 sayısı 7'ye bölünüyor mu? Hemen bir bakalım. Hayır, bölünmüyor değil mi? Şuradan 34 çıkıyor. 34 de 7'ye bölünmediği için x 1'e eşit değil. İkinci ihtimale bakalım. X 2'ye eşit olsa burası 6 olacak. 7b eşittir 6'yı çıkarttığımızda 101 mi ediyor? 7b 101'e eşitse bakalım 101 sayısı 7'ye bölünüyor mu? Baktık. 7. 31'in içerisinde 7 olmadığı için hayır. O zaman x sayımız 2 de değil. 3'e bakalım. 3 kere 3 9. 7b eşittir. 107'den de 9 çıkardığımızda 98 geliyor. 98 sayısı bakalım 7'nin bir katı mıydı? Evet. Yani B sayımızı 14 bulabiliriz o halde. Peki devam edelim. Aslında çok da devam etmemize gerek var mı? Yani x eşittir 3'te bulduk ama x 7'den küçük bir sayı olacak. Hala 4, 5, 6 olabiliyor mu? Onlara da bakalım.
X sayımız 4 olsa 4 kere 3 12'den 107'den 12'yi çıkardık. Kaç kalıyor? 95 kalıyor. 7B eşittir 95. Ya baktığımız zaman aslında şuradaki farklar kaçar kaçar azalıyor? 3'er 3'er azalıyor. Sonraki 7B eşittir kaç çıkacak? 92 mi çıkacak o halde? Yani x eşittir 5 iken. X eşittir 6 iken yine 3 çıkartacağım. Kaç kalacak? 89 kalacak. Bu sayılardan biri acaba 7'ye bölünüyor mu diye bakmamız gerekiyor. 98 7'ye bölündüğüne göre ondan sonraki 7'ye bölünecek sayı kaçtır? Hemen 7 çıkartıyoruz değil mi? 7'şer 7'şer sayıyoruz. 7 7 çıkartıyoruz o halde. 91. 91'den de 7'yi çıkarttığımızda kaç kalıyor? 84 kalıyor. Yani şu arada başka bir sayımız yok 7'ye bölünen. O halde benim için 3 doğru cevap diyebiliriz. Burada ne yaptık aslında? Sayıları tek tek yerine koyduğumuzda 7B'nin 104'e, 101'e, 98'e, 3'er 3'er azaldığını gördük. O halde dedik ki 4, 5 ve 6 içinde 4 için o halde 98'den 3 azalacak. 95 olacak. 5 için de 95'ten 3 azalacak, 92 olacak. 6 için de 89 olacak dedik. 3'er 3'er azaltıyoruz ve bu sayılar 7'ye bölünüyor mu diye bakıyoruz. Bunun için tek tek denememize gerek yok. 98 zaten 7'ye bölünüyordu. Ondan 7 çıkartarak gidelim. 91 olması lazım. Bu sayılardan biri 91 değil. Sonraki sayımızın kaç olması lazım? 91'den 7 çıkarttığımızda 84 olması lazım. 84 de buradaki sayılarımızdan biri değil ve bulabileceğimiz zaten en küçük sayı 89'du. O halde x eşittir 3 benim için doğru cevap oluyor. Buradaki kişi sayısı, yaşı büyük olan kişi sayısı yani en fazla o halde 3'tür demem gerekiyor. Sıradaki sorumuza geçelim. Sıradaki sorumuz şu şekilde. Bir sınıfın yaş ortalaması 14'tür. Şu üstteki cevabımız buraya yansımasın. Burayı silelim biraz. Bir sınıfın yaş ortalaması 14'tür. Kızların yaş ortalaması 13, erkeklerin yaş ortalaması 17'dir. Buna göre kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranı nedir? Kız ve erkeklerin ayrı ayrı ortalamasını nasıl buluruz? Kızların yaşları toplamı bölü kız sayısı. Erkekler için erkeklerin yaşları toplamı bölü erkek sayısı diyebiliriz. Şimdi nasıl söyleyelim? Kızların yaşları toplamı bölü kız sayısına x diyelim. Bu kızların yaşları, bu da kız sayısı. Erkekler için de erkeklerin yaşları toplamına E, erkeklerin sayısına da Y diyelim. Şu bizim sayımız, E de yaşları toplamı olsun. Şimdi kızların ortalaması 13'müş. Yani kızların yaşları toplamı bölü kız sayısı 13. Erkeklerin yaşları toplamı bölü erkeklerin sayısında 17 olduğunu söylüyor bize soru.
Sınıfın yaş ortalaması 14 ise sınıfın yaş ortalaması da tüm yaşların toplamı bölü tüm kişi sayısı. Yani kızlar ve erkeklerin yaşlarının toplamını toplayacağız ve buradaki x ve y'yi de paydaya yazacağız. O zaman da 14 bulmamız gerekiyormuş. Şimdi o halde nasıl söyleyelim? Kızların yaşları artı erkeklerin yaşları bölü kızların sayısı artı erkeklerin sayısı bana 14'ü verecekmiş. Şimdi yukarıdaki denklemleri biraz düzenleyelim. Kızların sayısı k bölü x de 13'e eşitse k eşittir 13x diyebiliriz. E bölü y 17 ise e eşittir 17 y diyebiliriz direkt. O halde k gördüğüm yere 13x, e gördüğüm yere de 17'ye yazarak denklemimi iki bilinmeyene indirgeyebilirim. Yazalım. 13x artı 17y bölü x artı y eşittir 14. Paydadaki x artı y'yi hemen karşı tarafa atalım. 13x artı 17y eşittir 14x artı 14y. X ile y'yi karşılıklı olarak bir düzenleyelim. X'leri bu tarafa atalım. Burada x kaldı. 14y'yi de karşı tarafa atalım. 3y mi kalacak? 3y eşittir x. Bize zaten kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısının oranını soruyordu soruda. Kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısının oranı. Yani x bölü y aslında değil mi? X kız, y erkek. O halde y'yi buranın paydasına atıyorum. 3 eşittir kız öğrenci sayısı bölü erkek öğrenci sayısı olan y'imizi de yazdığımızda x bölü y'yi 3 bulduk. Yani bu soruda aslında ne düşünmemiz gerekiyor? Ortalamayı bulurken bize neler lazım? Yaşların toplamı, kişi sayısı. Bu sorumuz da bu şekilde. Sonraki sorumuza geçebiliriz. Sıradaki sorumuz şu şekilde. Aşağıda sırasıyla 7, 6, 9 kişi alabilen 3 masa gösterilmiştir. Bir yemek daveti için bir araya gelen 22 kişilik bir grup bu masalara yerleştiriliyor. Ayrıca bu oturma düzeninde 1, 2 ve 3 numaralı masalarda bulunan kişilerin yaş ortalamasının sırasıyla 28, 54, 62 olduğu biliniyor. Buna göre bu grubun yaş ortalaması kaçtır diye soruluyor bize. Grubun yaş ortalaması için gruptaki insanların yaşları toplamı bölü kaç kişi olduğunu yazmamız gerekiyor. Kaç kişi olduğunu biliyoruz. Gruptaki insanların yaşlarının toplamına ihtiyacımız var. Bunu nereden çekebiliriz? Aynı mantığı masalarda uygulayacağız. Bir masada biz 7 kişi oturduğunu biliyoruz. Bu masadaki kişilerin yaşları toplamı x olsun. X bölü 7 bana bu masadaki kişilerin yaş ortalamasını verecektir. Birinci masa için x bölü 7 28'miş.
İkinci masa için x bölü 7 değil. İkinci masada kaç kişi var? 6 kişi var. X bölü 6 54'müş. Üçüncü masa için x bölü 9 eşittir 62'ymiş. Yani burada x dedim ama farklı yaş toplamları olması gerekiyor. X, Y ve Z diyelim o halde. Kafamız karışmasın. X, Y ve Z diyelim. Buradan x eşittir 7 çarpı 28, y eşittir 6 çarpı 54, z eşittir 9 çarpı 62. Ayrı ayrı bu masalardaki kişilerin yaşları toplamını veriyor bana. O halde bu grubun yaş ortalaması için x artı y artı z bölü 22 yapmam gerekiyor. O halde yazalım x gördüğümüz yere 7 çarpı 28'e. Y gördüğümüz yere yazalım 6 çarpı 54'ü. Z gördüğümüz yere de 9 çarpı 62 yazdığımızda ve 22'ye böldüğümüzde yukarıyı bakalım. Yani buradaki çarpma işlemini yapmadan önce ortak parantez alabiliyor muyuz diye bakalım. Aşağısı 2 çarpı 11'den oluşuyor. Yukarıyı 2 parantezine alabiliriz. Şimdilik bunu net olarak görebiliyoruz. 2 parantezini aldığımızda 7 çarpı 14 geliyor. Artı 3 çarpı 3 çarpı 54 diyebiliriz. Doğru. 3 çarpı 54 geliyor. 6, 9 çarpı 31 geliyor. Bölü 2 çarpı 11. İkileri götürüyoruz. Şimdi buradaki çarpımları yapalım. 7 kere 4 28, elde var 2 98 artı 4 kere 3 12. 100 kaç geliyor? 162 geliyor. Artı 279 geliyor. Bölü 11. Buradaki arkadaşları topladığımızda şurada bir köşede toplayalım. 162, 279 ve 98 sayılarını topladığımızda buradan 10, buradan 9 geliyor. 19 geldi. Şurası 15, şurası 22, bir elde 3, 2, 3 ve 539. 539 bölü 11 geldi. 539'u şurada bir kenarda 11'e bölelim. 4 kere var desek kaç kalıyor? 9 kalıyor. 99. O halde 49 bizim için buradaki işlemimizin sonucu olacak. Ortalamaya da 49 diyebiliriz. Sizler için seçtiğimiz yaş problemleri sorularımız bunlardı. Seçtiğimiz soruları ve çözüm tarzımızı beğendiyseniz videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.